Kaç leylim bahar, kaç yaz, kaç güz ve hatırlamıyorum kaç kış geçti. İçimizde miydi kış, yoksa hava mı ayaza kesmişti bilmiyorum. Özlediklerimiz çok uzak diyarlardaydı. Ömrün neresindeydik bilmiyorum. Güz mü, yaz mı, yoksa tam da şimdiki gibi ayaz mı ayazdı? Kaç leylim bahar geçti ve sen hala dönmedin. Kaç yaz, kaç güz geçti, içim buz kesti. Kaç leylim bahar geçti, kaç yaz, kaç kış geçti ve sen hala dönmedin.